Şehrimize yeni yeni konuklarımız geldi. Mevcut Adıyaman Üniversitesi'nin varlığı sebebiyle, okulların başlaması sebebiyle akademisyen, akademik kadroda da e, okulların açılmasıyla şehrimize yeni yeni misafirlerimiz geldi. Hali hazırda var olanlar vardı. Yeniden gelenler var oldu. E, bunlarla ilgili acaba neler yapılıyor? Şehrimizin tanıtımı, şehre alışılması, özellikle ilk gelen grup için söylüyorum. Yeni başlayanlar, birinci sınıflar için söylüyorum. Şehrimize alışmaları, şehrimizin insanını tanımaları, yaşam şeklinin farkında olabilmeleri için üniversite tarafından uygulanan e, programlar var mı, etkinlikler var mı, neler yapılıyor bilmiyoruz. Bilmediğimizin de cahiliyiz. O yüzden dile getiriyoruz zaten. Bir diğer e, tarafta yurtlar tarafı. E, yurtta kalmaya gelen öğrenciler, ilk kez gelenler özellikle ailelerinden ilk kez ayrılıyorlar. İlk kez yalnız kalmaya başlıyorlar. Ekonomilerini ilk kez yalnız e, planlamaya başlıyorlar. Bunların hepsi bence onlar için bir handikap.